Samsun'da vatandaşlarımıza eski ve yeni dizileri değerlendirmelerini istedik.
Hiç dizi izlemiyorum. E haberleri tabii ki. Bence eski. Yani tabii ki şimdi yani şimdiki diziler ahlak bozucu değil mi? Allah için konuşun. Değil mi? İzlenmemesi gerekiyor oğlum. Siz de izlemeyin. Mümkünse izlemeyin Allah aşkına.
Hiçbir diziyi sevmiyorum. Aslında sakıncalı da buluyorum. Bu benim kendi fikrim. Eskisi, eskisi diziler vardı mesela, bir amacı vardı. Köy, kent, aşk, ondan sonra yer davası, mal davası bilmem ne, değil mi? En azından. Ha şimdi bakıyorsun bir sürü abidik gubidik kız çocuğu, abidik gubidik erkekler. Yok senin elin benim koynumda, senin dizin bilmem ne benim dizime değdi. Ya hiçbirisi elle tutulur gibi değil ki. Mesela Türkiye'de şöyle bir dizi var. Bir, ikinci bölümleri tam izlenebiliyor. Ondan sonrası laçka oluyor. Kesin ya Avrupa'dan bir akrabası geliyor, köyden birisi geliyor. Film artık yani şeyini şeyinden çıkıyor. Kendi özelliğini yitirmiş oluyor yani. Bir sürü kadro giriyor, ölüyor, çıkıyor, bilmem ne yapıyor. Ama genelde hepsi aile düzeni, benim fikrim, aile düzenini ortadan kaldırmak için bilinçli olarak yapılıyor.
Diziler mi? Kızılcık Şerbeti. Evet. Bence eski diziler. Ama eski diziler daha güzel. Evet, evet, evet. Ferdi Tayfur'un filmleri.
Birinci, bir D A'yı seyrediyorum. Birinci kanaldaki teşkilatı seyrediyorum. Kemal Sunal'ı seyrettiğimi çoktan hayatın şeylerini anlıyorum. Bugünleri hep gösterdiği yani. Anladın mı? Bugünleri gösterdiği yani ne olduğunu. Anlıyor tabii yani. Yani bugünleri adam yaşamış yani.
Can Feda. Ha, Kuruluş Osman'ı. Onu severim. Onlar daha güzeldi tabii. Onlar gitti. Eski, Eski gitti onlar. Onlar güzeldi. Kemal Sunal olsun. Ondan sonra Cüneytler olsun. Yani hepsi iyi. Hababam sınıfı tabii ne güzel.
Vardı. Ferdi Tayfur vardı. Evet. Allah rahmet eylesin. İyi bir insan, severdi. İyi bir insandı. Evet. O da Allah rahmet. Zaten o eski şeyler yok artık.
Sevdiğim dizi Yalı Çapkını bir, Kızılcık Şerbeti iki. Ha orada mı? Şahin Bey. Eskiden Şahin'di, şimdi şey oldu ya. O iki genç kızlar var ya, onlar. Onlar hoşuma gidiyor. Ya Kemal Sunal o babaydı. O bitti artık. O, o bizim zamanımızda siyah beyaz televizyonlarda izliyorduk onu. Öyle filmler daha nerede? Nostalji vardı. Şimdiki filmlere tat, lezzet. Kemal Sunal ne kadar geçerse geçsin o rahmetli Allah rahmet eylesin. O bizim babamızdır. Yani başka filmi aramaya gerek yok. Kemal Sunal bir, Ferdi Tayfur iki. Ondan sonra bunların mesela filmleri çok güzel.
Ee, A T V'de Uzak Şehir var. O güzel. Bir de ne var? Deha diye bir dizi var. O da güzel. Şimdiki diziler. Şimdi gündeme göre kara para aklama işleri oldu çok. Dizilerde de onları anlatıyorlar. Hoşumuza gidiyor. Bizim Türk halkı sever aldatma şeylerini, şeylerini. Diziler güzel.
Filmleri eski eski filmleri izliyorduk, evet. Şimdikilerinden hiç keyif almıyorum. Eski kalite yok tabii canım.
Eski kalite yok, ahlak yok, bir şey yok, düzgün bir dizi yok ki. Önceden izlediğim dizilerde vardı yani. Ailenle izleyebilir. Şimdi hangi diziyi ailenle izleyeceksin? Çoluğun izliyor, çocuğun izliyor. Etkiliyor tabii, etkilemez olur mu? Çocuklar Gördüğünden etkile, şey etkileniyor. Örnek alıyorlar onu. Kurtlar Vadisi kalmadı. Silah falan çocuklar, şimdiki gençler zaten çok özeniyorlar. Gördükleri şeye özeniyorlar. Ne diyeyim, şimdiki diziler izleneceği yok.
Yeni diziler e, aile huzurunu, e, düzenini bozan, e, şiddet içeren dizilerden diziler olduğu için pek tercih edilmiyor. Eski eski şey olarak eski dizilerde de eski sinema filmlerde de mesela e, komedi vardı. Yani hayat sorunu nasıl bir şey olduğunu anlata anlatıyordu. Böyle bir düzenler vardı yani. Şimdi eskisi gibi yok yani eskisi düzendeki filmler güzel, e, yok şu anda. Tabii ki tabii tabii ki. Çocukları ve aile e, ortamını bozduğunu yani düşünüyorum yani. Keşke eskisi gibi güzel filmler çekilse, yani insanlara hayatın ne kadar zor olduğunu, geçimin ne kadar zor olduğunu anlatan, böyle duygusalla ve şiddete e, pek yönelmeden insanları e, ahlakını bozmadan böyle diziler sunulmasını istiyoruz açıkçası.
Yani vardı. Ee, en son Kurtlar Vadisi'ni izledim. Sultan Alparslan'ı izledim. Ee, şu anda da işte Selahattin Eyyubi'yi izliyorum. Tabii eskisinden e, daha duygusal, e, ruha ve kalbe hitap eden bir filmlerdi. Şimdiki ise e, duygusal değil, sadece biraz e, fiziksel filmler yani. Onun için duygu yok yani. Filmler ve diziler hakkında şu anki dizilerin hepsi millete uyutmak amaçlı. Yani aşk filmler hepsi gerçekleri anlatmayan filmler. Bu milletin manevi duygularına hitap eden, aslını ve neslini öğreten filmler ve eğitimle ilgili hiçbir film yok. Yani çocukların öğrenme arzusunu anlatan, çocuklardaki işte dislesi gibi e, bazı e, sıkıntılarını ortaya koyan hiçbir film yok. Çocukların eğitimle ilgili e, kaygılarını ve endişelerini ortaya koyan ve giderecek olan hiçbir film yok. Hiçbir tane öyle bir film yok. Yani bunlar olmamasının sebebi de sinema sektörünün sadece ve sadece tüketime yönelik bir sistem ve kapitalist sisteme hizmet eden bir film ve kendilerini artist diye söylediğimiz kişi, kişiler ve karakterler var.